Merhaba sevgili çocuklar, ben masalcı Tuğba. Anlattığım masalların kahramanlarını amigurumi sanatıyla yapmayı çok seviyorum. Siz de dilerseniz dinlediğiniz, okuduğunuz ya da hayal ettiğiniz bir masalın kahramanını amigurumi ile hayata geçirebilirsiniz. Peki nedir amigurumi? Amigurumi Japonca'da doldurulmuş oyuncak manasına geliyor. Kökleri ise ta 16. yüzyıla dayanıyor. 2000'lerde dünyada iyice yaygınlaşan, günümüzde de popülerleşen bir sanat. Şimdi size amigurumi'deki tekniklerden bahsedeceğim. İlk tekniğimiz zincir. Zincirin nasıl çekildiğini gösteriyorum. İpimizi biraz açıyoruz. Sonra parmağımıza doluyoruz. İki parmağımız yardımıyla ipi tutarak tığımızı ipin altından geçirip şöyle bir kıvırıyoruz. Sonra tığımızın ucundaki çengel yardımıyla ipimizi o kıvırdığımız yerden geçiriyoruz. Zincirimizin ilk bölümü hazır. Bundan sonra aynı hareketi devam ettirerek istediğimiz uzunlukta bir zincir oluşturabiliriz. Evet, zincir tekniği bu şekilde çocuklar. Şimdi sihirli halka tekniğine geçiyorum. Yine aynı. İpimi parmağıma doluyorum. İki parmağım yardımıyla ipimi tutup diğer elimin işaret parmağıyla ipimi şöyle bir çeviriyorum. Burada bir halka oluşuyor. Daha sonra halkanın arasından tığımı geçirip tığdaki çengel yardımıyla ipi halkamdan geçirip sabitliyorum. Daha sonra sihirli halkamı oluşturdum. Şimdi sık iğne tekniğini yapacağız. Nasıl? Halkamın arasından tığımı geçiriyorum. Tığımı halkamın diğer tarafına çekiyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Daha sonra bu iki ilmeğin arasından ipimi tekrar geçiriyorum. Bunu istediğim kadar devam ettirebilirim çocuklar. İstediğim kadar sık iğne yaptıktan sonra işte size bu halkaya neden sihirli halka dendiğini göstereceğim. Burada kalan ipi çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi halkamızda hiç boşluk kalmıyor. Halkadaki boşluk kapanıyor ve bu yüzden bu tekniğe sihirli halka tekniği diyoruz. Son olarak trabzan tekniğini göstereceğim size çocuklar. İsterseniz bu teknikleri yaparken annenizden, ablanızdan ya da bir öğretmeninizden yardım alabilirsiniz. Trabzan yapmak için zincire ihtiyacımız var. Az önce göstermiştim. Zincirimizi aynı şekilde istediğimiz uzunlukta çekiyoruz. Daha sonra yapmamız gereken İpimizi tığımıza bir kere doluyoruz. Tığımızda ipimiz varken zincirlerden istediğimizin arasından tığımızı geçirip ipimizi zincirin arasından çekiyoruz. Tığımızda 3 adet ilmek bulunuyor. İstersek bunları tek tek, istersek hep birlikte çekebiliriz. Önce hep birlikte, daha sonra tek tek çekmeyi göstereceğim. İpimizi tığımıza doladık ve 3 ilmeğin arasından geçirdik. Bu tekli trabzan. Şimdi ipimizi tekrar tığımıza dolayıp zincirlerden herhangi birinin arasından geçiriyoruz. Şimdi ilk olarak ipimizi tığımıza dolayıp ilk ilmeğimizin arasından geçiriyoruz. Tığımda hala 3 ilmeğim var. Daha sonra ipimizi tekrar dolayıp bu 3 ilmeğin arasından geçiriyoruz. Bu da ikili trabzan ve son olarak üçlü trabzanı göstereceğim. Yine aynı mantık, ipimizi dolayıp zincirlerimizden herhangi birinin içinden geçip ipimizi çekiyoruz. Şimdi tek tek çekeceğiz çocuklar ipimizi bu halkalardan. Evet, ilkini çektim. Daha sonra tığımda 2 kalan ilmeği çekiyorum. Daha sonra 2 ilmek kalıyor ve bunları da çekiyorum. Bunlar da üçlü trabzan. Gördüğünüz gibi üçünün de boyu birbirinden farklı olduğu için burada bir eğim meydana geldi. Örgülerinizde bu teknikleri kullanarak siz de sevdiğiniz kahramanları ortaya çıkarabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.